Bugünkü videoda elmas tarlası yapıp zengin oluyorum. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin çünkü başıma çok garip olaylar geliyor. Bugün çiftçilik yapıp para kazanacağım arkadaşlar. Yeni mesleğim. Hadi o zaman tarlayı kurmaya başlayalım arkadaşlar şu köşeden şöyle. Oho, tarla da kuruyor arkadaşlar. Bir de buraya su kanalları oluşturmamız lazım. Baksanıza kurudu tarla. Ben çapayla bu tarlayı yapana kadar arkadaşlar tarla kuruyacak. Olamaz, bütün tarla kurudu. Burayı daha hızlı bir çapalamanın yöntemi olması lazım. Yoksa ben bu tarlayı oluşturamayacağım. Para da kazanamayacağım. Kaç dakikada arkadaşlar bu kadarlık alanı çapalayabildim. Daha da fazla yapamıyorum. Benim buna bir çözüm bulmam lazım.
Ha gayret ha gayret, İnşallah yapacaksın tarlayı. <laughs> Şimdi Ferit'e yardım edeceğim. Ferited.
Ne oldu Tarık?
Gel bak sana birazcık yardımım dokunsun.
Ne yardımı Tarık? Ne yardımından bahsediyorsun?
Bu elimdeki multi çapa sayesinde tarlayı daha hızlı bir şekilde yapabilirsin.
Tarık ne yaptın sen?
Gördün mü teknolojiyi? Bak bütün tarlayı yaptım. Şimdi tek yapman gereken su kanallarını oluşturmak.
Çok teşekkür ederim Tarık. Sen var ya bir kahramansın.
Önemli değil, önemli değil. Şu tarlayı bitireyim, hesaplaşırız. Tamamdır.
Teşekkür ederim Tarık. Çok teşekkür ederim yardımın için.
Ee, bir şeyler ateşlemiyor musun?
Ne ateşlemesi? Yardım dememiş miydin?
Bir şeyler ateşle de tost yemeye gideceğim. Hadi karnımı doyurayım.
Üf, tamam Tarık, al bakalım, al al bakalım.
Tamam sağ ol, hadi görüşürüz.
Hey Allah'ım ya, herkes para göz olmuş. Tamamdır arkadaşlar, tarladaki su kanallarını da oluşturdum. Bakın su kanalları oluşturduğum gibi nasıl da arkadaşlar su almaya başladı toprak, görüyor musunuz? Şimdi artık tohumu ekebiliriz. Şuradan şöyle tam köşeden ekmeye başlayalım abi. Ana ben şimdi fark ettim. Arkadaşlar ben bu tohumları teker teker eksem yüz saatimi alır ya. Baksanıza daha ne kadar ekmem lazım. Bu tohumları ekmemin daha kolay bir yolunu bulmam lazım. Yoksa böyle uğraşırım ben saatlerce. Hadi ekmesini geçtim. Ektikten sonra bir de bunu hasat etmesi var. Bayağı uzun bir süreç. Dur abi dur dur dur. Bunun daha kolay bir yol olması lazım. Bunu Mahmut abiyle konuşacağım. Mahmut abi, Mahmut abi selamun aleyküm.
Aleykümselam Ferited, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bir tane tohum ekme bir de hasat etme makinesi almak istiyorum.
Evet Ferited, doğru yere geldin. Hemen solumdaki sarı makine tohumları ekmeye yarıyor.
Vallahi tam da hayalimdeki makine. Bunun içine tohumları koyuyorsunuz, otomatikmen ekiyor arkadaşlar.
Buradaki yeşil tanker de sulama tankeri.
Maşallah maşallah vallahi. Yerli üretim değil mi abi?
Evet evet, yüzde yüz yerli üretim.
Güzel. Burada Hollanda yazıyor da.
Yok yok yok, ne münasebet.
Bu nedir?
Yerli ve milli gübreleyici.
Aa, otomatik kemik tozu makinesi beş bin.
Hangisinden alırsın?
Vallahi ben üçünden alacağım. Üçü de çok harika duruyor.
Yanında traktör promosyonu ister misin?
Şu traktör mü promosyon geliyor?
Hayır, o traktör.
Keşke şu gelseydi. Uf, bu da iyiymiş arkadaşlar. Şuna bakın. Umarım bir gün çok para kazanırsam bundan alırım. Tamamdır abi, sen bana dördünü paket yap.
Soğansız mı olsun, soğanlı mı?
Üstü soğansız olsun.
Tamam, ücreti alayım.
Buyurun ben size şöyle ücreti vereyim.
Bu ne?
E para.
Ben sana bunun iki katını vereyim, defol git buradan, dalga geçme benimle.
Mahmut abi daha ne kadar para vereyim? Bütün paramı verdim neredeyse. Bütün mal varlığım orada.
Bu verdiğim para tohum ekme makinesine bile yetmiyor.
Eyvah. Yapacak bir şey yok Mahmut abi. Bende bu kadar var.
O zaman seninle şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım Mahmut abi?
Sen bunları al. Kazandıktan sonra bana gelir ödersin.
İyi öyle olsun abi, sıkıntı yok.
Tamam öyleyse.
Ben kazandıkça sana öderim. Eyvah, şimdi bunları arkadaşlar tarlaya taşıması var. Oh, sonunda hepsini taşıdım. Şimdi artık para kazanmaya başlayabiliriz. Of, işim çok kolaylaştı. Yemin ediyorum çok kolaylaştı ya. Vallahi hayalimdeki meslekmiş bu benim. Tamamdır, bütün tohumları ekeceğiz böyle. Traktöre ne gerek var? Elle yapınca daha kolay oluyormuş arkadaşlar. Baksanıza. <laughs> Tamamdır. Şimdi gübreleme vakti. Şöyle arkadaşlar gübreliyoruz. Oo, bütün ekinler büyüdü. Tekrar şöyle üstünden geçelim. Tamamdır arkadaşlar. Ekinlerimizi bu şu anda hasata hazır. Tabii bu taraf hazır sadece. Şimdi diğer tarafları da aynı şeyi yapacağım.
A few moments later.
Bütün ekinlerimiz büyüdü arkadaşlar. Maşallah deyin. Şimdi bunları arkadaşlar hasat edeceğim ve satıp bayağı bir para kazanacağım. Sonra kazandığım parayla arkadaşlar Mahmut abiye borçlarımı kapatacağım. Sonra oradaki biçer döveri ve traktörü alacağım. Of, hayallerim gerçekleşecek. Yaşasın. Hadi bakalım toplayalım hemen. Hepsini kırmak biraz zaman alacak ama olsun arkadaşlar. Sonuçta işin ucunda para var. Hasat tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bunları satmaya gidiyorum. Haydi bismillah arkadaşlar. Şöyle garajımızı açalım ve arabamızı marşına basalım. Buğdayları satacağımız yer biraz uzakta arkadaşlar. O yüzden arabayla gidiyorum. Hatta o kadar uzakta ki direkt şehir dışında arkadaşlar. Köyün dışına çıkmamız lazım. O derece yani.
Buldum, sonunda buldum.
Önüne bak. Dostum, dostum iyi misin? Arkadaşlar olamaz. Adam öldü. Ne yaptım ben? Katil oldum. Olamaz. Duramazdım arkadaşlar. Adam bir anda önüme atladı. Nasıl durayım? Bakın bu da adamın son eşyaları arkadaşlar. Üzerinden çıkan eşyalar. Kürek çıktı. Metal dedektörü çıktı. Bu ikili bana bir yerden tanıdık geliyor. Metal dedektörü ve kürek ve kazma. Ne yaparsın bu üçlüyle? Tabii ki de define ararsın. Bu ne? Elmas tohumu mu? Elmas tohumu ne ya? Böyle bir şey mi vardı? Benim niye haberim yok? Allah Allah, bu elmas tohumunu bayağı bir merak ettim. Gidip ekmek istiyorum. Adamı da pert ettik şimdi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ambulans da çağıramam. Adam yok oldu. İlk önce gidip şu tohumu deneyeceğim arkadaşlar. Daha sonra buğdayları satarım. Zaten zamanım bol. Şimdi bu tohumu tarlama ekeceğim. Hayatımda ilk defa elmas tohumu diye bir şey duyuyorum. Ne yapıyor acaba? Elmas falan mı çıkıyor bu bitkilerden? Anlamadım. Tohumu şuraya ekeceğim ve kemik tozuyla büyüteceğim. Hadi be. Oo! Yok canım, bu sahte herhalde. Böyle bir şey gerçek olamaz. Bakın bildiğiniz elmas bitkisi. Dur bakalım. Aa, peki gerçek elmas mı? Evet arkadaşlar, gerçek elmas. Dur bakayım, iki tane daha tohum çıktı. Şunları da ekelim. Böyle böyle arkadaşlar bu tohumları çoğaltacağım ve bütün tarlayı elmas tohumlarıyla donatacağım. Artık normal tohum ekmek yok. Artık elmas tohumu ekeceğim.
A few moments later.
Bakın bütün tarla elmasla doldu. Şimdi bunların hepsi büyüsün arkadaşlar. Sonra bunları hasat edip gideceğim, borçlarımı kapatacağım. Ve sonra gidip arkadaşlar kendime yeni bir araba alacağım inşallah. Öf öf öf, şunlara bakın. Tamamdır arkadaşlar, hasat zamanı geldi. Gelsin paracıklar, gelsin paracıklar. Of of. Gelin bakalım, cüzdanıma gelin, cüzdanıma gelin. Yanlış yere gidiyorsunuz. Tamamdır, bayağı bir tohumumuz doldu arkadaşlar. Daha sonra bunları tarlaya tekrar geri ekeriz. Tarlayı iki katına çıkaracağım arkadaşlar. İki katlı yapacağım tarlayı. Bu kadar yetmez, bana daha fazla elmas lazım. Daha da fazla lazım. Böyle arkadaşlar kıralım. Tamam. Merhaba Mahmut abi.
Hoş geldin Ferited.
Hoş bulduk abi. Ben sana şöyle vereyim.
Ha?
Dur bakayım, yetmedi sanki. Biraz daha vereyim ben abi.
Dur tamam tamam.
O da yetmemiştir şimdi. Ben en iyisi biraz daha vereyim abi. Ne olur ne olmaz.
Dur tamam. Nereden buldun bu kadar parayı?
Sorma abi, işleri iyi gitti. Ben şu traktörü ve biçer döveri en iyisi alayım arkadaşlar. Oh maşallah, ne kadar da güzel gidiyor. Oh, biçer döverimiz çok iyi yakıştı buraya. Bunun sayesinde arkadaşlar tarlayı daha hızlı bir şekilde hasat edebiliyoruz. Artık öyle teker teker kırmakla uğraşmayacağım. Bu da yeni traktörümüz arkadaşlar. Önceki traktörün on beş katı. Yeni traktörümüz de efsane.
Kas kafalı Ferited acaba ne yaptı? Çok merak ediyorum. <laughs> Ha?
Zenginlik diye ben buna derim abi ya.
O tarla ne öyle?
Aa, hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk oğlum, bu ne?
Elmas bitkisi. Çabuk uzak dur tarlamdan.
Tamam tamam, uzak duruyorum.
Senin çapana falan da ihtiyacım kalmadı.
Sıkıntı yok, merak edip geldim yanına.
Hadi git Tarık, fakirlerle konuşmuyorum. Görüşürüz.
Allah Allah, buna bir şeyler olmuş ya. Herkes para göz olmuş ya. Herkes sahtekar olmuş ya. Baksana şu işe.
Birisi benden habersiz mezarıma girmiş. Bir de utanmadan tohumumu çalmış. Tohumlarından bir tanesi eksik. Şimdi o tohumumu çalan kişiyi bulacağım. Kim benim tohumumu çaldı? Gelin buraya.
Evet arkadaşlar, sonunda çocukluk hayalim gerçek oldu ve şirketimi kurdum. Bakın Ferited Company. Söz verdiğim gibi arkadaşlar elmas tarlasını iki katlı yaptım. Bakın ikinci kat burası, alt katta burası. Şimdi çalışan tutacağım arkadaşlar ve deli gibi elmas basacağım. <laughs> Bu köyün en zengini ben olacağım. Bu köydeki en zengin elmas milyarderi ben olacağım.
Buraya bak delikanlı.
Ha? Aa!